Böyle güzel bir takva, ibadet, ihlas, fedakarlık, samimiyet olunca aşağı tabakalardaki derin manalar Cenab-ı ediyor. Onun için misali nuru hem okuyacağız bir de en mühim şey diğer bu muhtaç olan milyonlar insanlar var. Onlara da elimize geldiği kadar onlara da aktaracağız, onlara okuyacağız, onlara da misali nurunu vereceğiz. Bugün şu dünyanın kurtuluşu Kur'anlar olur. Evet. Kur'an'ın en güzel tefsiri de Risale-i Nur. Risale-i evet. kurtulacak. Evet. tarih İslam'ın da çekirdeği <laughs> nur talebeleri. Bu nur evet. talebelerinin dediği yegane dayandığı şey Kur'an-ı hakikatleri. Onun için inşallah, elhamdülillah, Allah sonuç şükürler ki, bugün bakın e, geçen Sibirya'dan Behram isminde kardeş evet. değil mi? Evet. Orada bir Sibirya'da şey var. Evet. Dershane var. Keptan'da var. Hı. Efendim e, Japonya'da var. yani Her tarafına ulaştı. Hı. Ve Üstad Hazretleri zaten demişti. ilk gittiğimizde. Said kardeş dedi. Risale-i Nur bütün dünyaya yazacak. Siz dedi hizmeti düşünmeyin dedi. Hı. Hı. Dedi. dedi ki hizmeti bizle Cenab-ı Hak bizzat kendi kuvvet <laughs> bütün dünyaya yazacak. Siz düşüneceğiniz uhuvvet, muhabbet, ittihat de sanıyor. Uhuvvet, muhabbet, ittihat. Bunda da, da toplarsak başka bir ümit. Ümidimizi yitirmeden yürümeyi. İnşallah. Yani. Onun için <laughs> elhamdülillah bu büyük fırsattır. Ne zaman lütfetmiş burada okuyorsunuz. Okuyun ve kalbinize yerleştirin. Ondan sonra da diğer muhitinizdeki kardeşlere, insanlara bunu tebliğ edin. Cenab-ı Hak bizi de sizi de hizmet Kur'an'da ihlas ile daim etsin. Yani ben şöyle daim Ya Rabbi, Üstad gibi Risale-i Nur'u çok çok okumayı, O'nun gibi anlamayı, O'nun gibi anlatmayı, O'nun gibi de yaşamayı nasip etsin. Amin. Özlü bir duaymış. Amin. Yani. Peki, cümleten. Ben de sizden rica ediyorum. Ben de tabii yaş ilerlediği için biraz rahatsızlıklar var. Ve iki tane var. Bir emhim, bu kalpteki damarların tıkanmışı. İkincisi de Berkut'u. Sıhhatim için çünkü ben istiyorum ki daha çok hizmet edeyim. <laughs> Doymuyor hizmet Onun için bana da şifa için duanızı rica edeceğim ben. Ben de size hizmet-i Kur'an'ın da ile daim olmanız için dua edeceğiz. Allah yardımcınız olsun. Hizmet-i Kur'an'da ihlasıyla daim etsin. Ve sizin mesilenizle minler, yüz binler insanların da kurtuluşuna vesile edin. Hadi. Şunlat, hadi